Menteşe Belediyesi tarafından bu yıl ilki düzenlenen Uluslararası Halk Dansları Şenliği, Cumhuriyet Meydanı'ndaki kortej yürüyüşüyle başladı. Şenliğe Türkiye'nin yanı sıra Azerbaycan, Sırbistan, Makedonya, Bulgaristan ve Romanya'dan gelen halk dansları ekipleri katıldı. Ekipler kendi kültürlerini yansıtan otantik dans gösterileriyle sahne alırken izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Yoğun katılımla gerçekleşen şenlik renkli görüntülere sahne oldu ve adeta görsel bir şölen havasında geçti.
Arkamızdan oy oy güzelim. Neler dediler bize, neler dediler biz, neler dediler biz. Açıl açıl oyna.